Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Monty. Bugün sizlere Bannerlord Online'da nasıl savaş yapmadan para kazanabilirsiniz onu göstereceğim. İsterseniz öncelikle siteye, öncelikle Bannerlord Online'a daha doğrusu nasıl kaydolursunuz onu göstereyim. Aşağıda vereceğim zaten bunun linkini de, Bannerlord Online yazınca zaten çıkıyor. Bu Bannerlord Online sitesine geldikten sonra şuradan register diyoruz. Buraya hemen ee, şöyle bir şeyler amına koyayım, ney? Deneme on. Deneme Y T. Şuraya hemen bir de şöyle mail sallayalım. Sonra buraya da hemen bir şifre sallayalım. Ben insanım diyelim. Bisiklet seçin. Hemen şuradan bisikletimizi seçiyoruz. Hop, bunu kabul ediyoruz ve register. Hop, bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Yani sonra burayı kapatabilirsiniz. Evet, şimdi oyunumuzu açtık. Hemen buradan bir E U serverımıza girelim bakalım, Avrupa serverımıza. Arkadaşlar bu videoyu fazla kesmeyeceğim. Sonra yok işte başka hesaptan para aldın, yok işte e, videoyu kısaltmışsın falan filan fistan falan laflar olmasın diye. Videoyu fazla kesit atmayacağım. Siz de atlamayarak izleyin ki iyice anlayın. Sonra e, soru kalmasın aklınızda. Şimdi bir açılsın bakalım oyunumuz. En son neredeydim, ne yapıyordum bu çarda hiç bilmiyorum ama halledeceğiz yani. Bir bakalım. Yakis'teyiz. Anasını avradını satayım. Çok güzel. Üstümüzde de bir ton şey var. Mükemmel. Mükemmel. Ama cidden mi ya? Evet. Ta besin nikahından Husunfuluk'a geldik. Arkadaşlar burada Husunfuluk ve Danüslük arası yapacağız. Normalde burada herhangi bir haydut, çapulcu falan yoktu. Şu an var mı bilmiyorum. Şimdi ben de siz, sizinle birlikte göreceğim. Önceden yoktu. Çok rahattık. Hani oraya tıklıyordum, geçiyordum. Buraya tıklıyordum, geçiyordum. Ama şimdi öyle bir şey var mı bilemiyorum. Göreceğiz. Şimdi buradan öncelikle yapacağım, önce yapacağım şey kargo arkadaşlar. Kargo taşıyacağız. Ee, size şeyi de göstereyim. İnşallah açılırsa. Ee, C'ye de girebilirsek. C'ye basacağız. Şimdi buraya geldik. C'ye bastık. Şurada arkadaşlar ticaret skilliniz yirmi olmayınca, yani bu e, bak burada ne diyor? Mesela ikinci diyor hayvanı alabilirsin diyor. Bu ikinci hayvanı aldığımızda şey skill açıldığında ikinci mulemizi alacağız. Bu skill açılmayana kadar lütfen birinci, ikinci bir mule almayın, yavaşlarsınız arkadaşlar. Şu an benim e, bir mulem var. Sizinle birlikte onu ikiye çıkaracağım. Şimdi trader'a geldik. Bu, burada bizim klandan biri var. Trader'ımıza geldik. Buradan kargomuzu açtık arkadaşlar.
Şuradan isme tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz. Gördüğünüz gibi Danustika burada var. Şimdi bakıyoruz bizim kaç? altmış. Şöyle bakıyorum. Ee, altmış kilo alacağız. Mesela şu. Şunu alalım. yedilik yerimiz kaldı. Ona bir şey yapamıyoruz. Askerimiz az çünkü. Ee, ne kadar çok askeriniz olursa yeriniz de o kadar artıyor arkadaşlar. Ama ne kadar çok askeriniz varsa hızınız da o kadar düşüyor. Bunu da belirteyim arkadaşlar size. Şimdi buradan quit attık ve Danustika'ya tıkladık. Şimdi bakalım. bir dokuza düştü bakın hızımız. Ee, light load verdi. Eksi yirmi dokuz. Normalde mulemiz olmasa bu çok artıyor biliyorsunuz. Yani ikinci mule aldığınızda bu elli altmışa yetmişe çıkıyor. Ki bir de gece bonus var. Eksi yetmiş üç oradan yedik. Bu yüzden bir dokuz koşuyoruz. Gündüz çok daha rahat oluyoruz. Az sonra para vereceğiz bir de ya. Bak. Allah'tan beş yüz altmış iki o şey dinar. beş yüz altmış bir dinar olmasa vay halimize. Şu ana kadar hiçbir şey çıkmadı karşıma. Çapulcu falan. Şuralarda var. Gelirken gördüm. Buralarda falan var. Şuralarda oluyor. Ama şu iki istikamet arasında olmuyor arkadaşlar. Genelde olmuyor. Yani ben hiç denk gelmedim bugüne kadar. Yani bir, bir yandan arkadan ekran açarken şey video falan izlerken şuraya tıklıyorsun, veriyorsun, buraya tıklıyorsun, giderken video falan izliyorsun. Ya ben ne yapıyorum? Oyunu yan ekrana alıyorum. Videoyu da bu ekranda izliyorum işte. Yan hesapta oluyor ya da iki hesap aynı anda açıyorum. Bu arada arkadaşlar, eğer ki para kasacaksanız kargo yaparak yeni hesap açmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü yeni hesap açarsınız asker maaş vermezsiniz. O, as ya o askerleriniz orada kalır ama yok. Yeni hesap açmayacaksanız da askerlerinizin az olmasına dikkat edin. Çünkü çok maaş verirsiniz. Yani bu zarar arkadaşlar. İnşallah bu inşaat sesi gelmiyordur amına koyayım. Ya bu zarar. Bu yüzden tavsiye etmiyorum arkadaşlar size. Şimdi buraya geldik. Başlarda kargoda nasıl para kazanıyoruz? Ee, başlarda maalesef öyle oluyor. İlerledikçe bu mule ticaretimiz geliştikçe üç mule alıyorsun. Allah, bütün kargoları temizliyorsun böyle. Hani kargo kalmıyor şeyde, şehirde. Danustika'ya götürüyorsun, işte Danustika'ya geliyorsun, bütün kargoları alıyorsun, Usunfulu'ya götürüyorsun, sonra orada satıyorsun, oradaki bütün kargoları alıyorsun, Danustika'ya geri geliyorsun. Çok kısa sürdüğü için bunların arası manyak para kazanıyorsun. Yani asker maaşını da yok zaten yeni hesap açtıysan. Asker maaşı da çok az veriyorsun. üç tane mule dehşet bir şey alıyorsun. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. O yüzden de bu videoyu çekiyorum. Şimdi geldik kargomuza, birlikte getirdik kargomuzu. Buradaki trader'ımıza geliyoruz.
Ve buradaki trader'ımıza take all out yapıyorum. üç bin iki yüz kırk yedi aldık. Tabi bunun çoğu şey depozito, verdiğimiz depozitoyu aldık. Tekrardan şöyle yapıyoruz. Husum Fuluk gördüğünüz gibi. Şu depozito arkadaşlar. Bu da sizin götürünce ne kadar kazanacağınız. Mesela şurada yetmişlik var mesela sekiz yüz yirmi bir dinar veriyor. Ama bizim bir tane mulemiz olduğu için onu şu anlık alamayacağız. İlerleyen vakitte alacağız. Şimdi bir de onluk alalım şöyle. Hop bunu da aldık. Tamam. üç bin yüz yetmiş sekiz ödeyeceğiz. altı yüz otuz falan alacağız şeyden de götürdüğümüz için. Şu an bunlar hiçbir şey aslında arkadaşlar. Bu ilerleyen vakitlerde para çoğalacak. Her götürüşte bir K, iki K, bir K, iki K, bir K, iki K. Böyle hiç savaşmadan mükemmel kısa bir sürede para kasıyorsun. Bakın mesela şimdi çapulcu gelmiş. O bize saldıracak büyük ihtimalle. Ondan kaçamam çünkü ben bir dokuz koşuyorum ama o da bir sekiz koşuyormuş. İyi, ben bundan kaçtım. Ama kesek ya, dur keselim. Hazır yakalamışken. Mesela bakın arkadaşlar ne denk gelmiş gördünüz mü? Normalde yoktu. Ama böyle bir iki tane çıkabiliyordu da zaten. Hemen saldırtalım şöyle. F dört çekelim. Hemen keserim zaten çok basit bir şekilde. Bu arada neden zırhım yok? <laughs> Tek yedim. Zırhım neden yok? Zırhım şu yüzden yok. Ee, en son bir savaş bizim bana bir saldırmışlardı. Bu çarıma, yan çarımdı bu. Terslik oldu işte. Normalde saldırılmaması, sal-, yani normalde bana saldırmayacak bir kişi, saldırmaması gereken bir kişi saldırdı. O yüzden zırhımı düşürdüm. Zırhımı kaybettim. Sonra geri alacaktım falan filan, unuttuk, öyle gitti. Zırhım yok o yüzden. Normalde zırhım olması lazımdı. Yan çardan veririm. Ana çardan bu çara zırh veririm. Bir de bunların almasını bekleyeceğiz. <laughs> Hadi oğlum, başarabilirsiniz. You can do this. Hadi oğlum ya, üç tane kalmış lan. beş tane kalmış lan. Hadi. Aferin. Hadi. üç kişi bir kişi dalacağınıza üç kişi üç üç farklı kişi dalsanız üçünü de aynı anda kessek çok daha iyi değil mi ya? dört kişi kalmış. Şöyle. Yapabilirsiniz. Hadi oğlum. Güveniyorum. Şu okçular aslında şey kullansa, kargı kullansa daha iyi. Bak hop. Allah belanızı verecek sizin. Tamam, iki kişi kestiler. iki kişi kaldı. Doğru, iki kişi kaldı. Hadi bakayım. Ben tek yedim abi zırhım yok diye. Enteresan. Çapulcusun sen ya. Sen çapulcusun, taş atıyorsun ama. Bak ya. Zırhımı kalmış gelmiş ama. Hadi lan. Kargıcılar. Bu Allah belanı versin senin. Geri zekalı. Okçu abi bu. Okçu değil mi bu? Atlısıymış. Ha, okçu şu anlık. Ya da kargıcı bilmiyorum da. Oğlum hadi lan. Şu vurur bak. Şu vuracak. Bak bak bak. Soktu kargıyı. Soktu kargıyı. Bam. <laughs> Bir tane askerimiz öldü. Öldü bir de, <laughs> yaralanmadı da öldü. Allah belasını verecek onun da. <laughs> Allah'ım.
Hmm, çıplaz bakın gördüğünüz gibi. <laughs> Bakın altmış beşe düştü mesela. altmış yedi idi, bir askerimiz öldü, altmış beşe düştü. Bu yüzden asker ne kadar çok askeriniz varsa o kadar iyi oluyor. Ama maaşınız da artıyor. Orası da ayrı bir şey. Şimdi bakalım bir şeyimize, ticaret skillimize. Şöyle hmm, az kalmış. on sekiz yirmi olunca ikinci bulemizi alacağız. Ee, şöyle götürelim. Bu arada arkadaşlar bir istikamet daha var. O da e, Akkalat'la Odok arası. Ama burada haydut çıkabiliyor, çapulcu çıkabiliyor. Ama şu arada da kasabilirsiniz. Daha birçok e, şeyler var. E, yani gidebileceğiniz, sürekli git gel yapabileceğiniz yakın şehirler var. Ama işte çok haydut çıkıyor oralarda. Danusukos'un Fuluk en iyisi. Burada hiç çıkmıyor. Başka yerlerde de varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de öğrenmiş olurum. Ya Odok Akkalat arası ya da Usun Fuluk Danustik arası. Bu taktikler işe yarıyor, işe yarıyor arkadaşlar. Bakın bu da yapıyor. Abi biz de yapıyoruz. Ben niye birim mesela şu an? Light load yemişim. Neden light load yedim? Allah'ım. Neden light load yedik? Ben yaralıyım diye mi light load yedim şu an? Ben niye light load yedim? Yani elli sekizlik neden yedim onu anlamadım şu an. Bir şey mi değiştirdiler ya? Bu arada hem ormandayız hem gece bayağı yavaş gidiyoruz şu an. Eh yani. Main kaçmış? Main iki doksan bir. Main dediğimde ana bu arada arkadaşlar. Yani ana hızımız base. Hiç etki yemezsek kaç koşarız? Şu an bir altı koşuyoruz. Bu arkadaş kaç koşuyor? bir dört koşuyor. Mesela adamın yetmiş beş tane askeri var. Yani yetmiş beş askerle yapılmaz arkadaşlar bu. yetmiş beş askere bak. Bakayım mı şöyle bir. Yani bayağı para veriyor şu an bu maaşına. Değmez arkadaşlar. Yani şu arkadaşın yaptığı doğru bir şey değil. Yani maaştan çok para verecek. Gereksiz zarar yani, anladın mı? Mesela beş K veriyorsa şurada git gel git gel yaparken beş K'nın gitmiş olur. Bu arada savaşarak daha çok para kazanabilirsiniz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani savaşarak hem liderlik experience kasıyorsunuz, hem taktik experience kasıyorsunuz, hem becerileriniz gelişiyor. Hem de mesela altmıştan orman haydut kesiyorsun, beş K veriyor. Bir savaştan beş K alıyorsun. Ama savaşmadan kazabileceğinin en iyi yolu bu. Yani hiç savaşmadan para kazanmanın en iyi yolu bu arkadaşlar. Başka da bir yol yok. Yani, e, şey falan boş. Tarım falan boş arkadaşlar. Yapabileceğiniz en iyi taktik bu. Bakıyorum onluk, yirmilik, onluk, yetmişlik alamıyoruz ama lanet olsun. yirmilik. Şunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Mesela gördüğünüz gibi şöyle aldım yine. Yine fazla bir para alamadık.
Yani alamayacağız. Ama bunu da götürdükten sonra videoyu sonlandıralım. Bir sonraki taktiğimizde savaşarak para kazanma olacak. Bir sonraki videomuz. Savaşarak nasıl kasarız onu göstereceğim sizlere. Hemen tekrardan Danustika'ya gidiyoruz. Şey yolları da var bu arada arkadaşlar. Ha bak burada biri daha var. Kimmiş bu? T P A Getto. Ha. Yani şey yolları da var mesela. Danustika'dan başlıyorsun. Odok, Akkalat, Çaykan falan filan diye böyle dolaşıyorsun. O da çok para kazandırıyor. Bir de şey taktiği var. Ee, full mul alıyorsun. beş altı yedi tane. sıfır beş koşuyorsun. Daha fazla da alabilirsin bu arada. sekiz dokuz on tane. Full mul alıyorsun. sıfır beş koşuyorsun. Askerini altmışın üstünde tutuyorsun. Sana kimse saldırmıyor. altmış bir yapıyorsun mesela. Kimse sana saldırmıyor. Full böyle sıra sıra işte bir rota çiziyorsun kendine. O rotalar arasında sürekli gidiyorsun. Sürekli. Mesela e, Odok'tan mesela Akkalat'a çıkmayabiliyor şey. Hani Odok Akkalat arası çıkıyor da mesela on liranın Sayrona'ya çıkmayabiliyor mesela. Hani öyle şehirler var mesela çok yakın ama yine de çıkmıyor. Mesela on liraya çıkmıyor. Sayrona'ya şey on liradan Sayrona'ya çıkmıyor ama on liradan Amperala'ya çıkıyor. on liradan Amperala'ya alıyorsun. Oradan Sayrona'ya uğruyorsun. Sayrona'dan mesela Amperala'ya vermemiş ama Aragon'a vermiş. Oradan Aragon'a alıyorsun. Aragon'da bırakıyorsun. Aragon'dan Sanope'ya falan filan böyle bir rota çiziyorsun kendine. sıfır beş gide gide aşırı para kazanıyorsun orada. Aşırı. Orada çok fazla para kazanıyorsun ama o çok yavaş oluyor. Yani değer mi değmez mi karşılaştırmadım açıkçası. Hani acaba şu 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 yoldan daha mı karlı o sıfır beş çekmek? Muleler pahalı olduğu için yani harcamak istemiyorum o kadar. Zaten şeyiniz geçmezse eğer, e, üstünüz mesela altmış yeriniz varsa altmış bir olmazsa altmış olursa sıfır beş koşuyorsun. Yani hiç durmuyorsun, sıfıra inmiyor. Bu yüzden ne kadar çok mule alırsan al. Ne kadar çok item alırsan al. Sıfıra düşmezsin. sıfır beş olarak gidersin ama sıfır beş demek de ölüm yani. O sabrı ben veremem. Bir işe yaramazsa falan. Yapanları çok gördüm. Ama sormadım para kazandırıyor mu diye falan. Ama yapan çok var. Çok denk geliyorum. Siz de denk gelmiş olabilirsiniz. Şimdi tekrardan geldik buraya ve trader'ımıza kargomuzu bıraktık. Böyle kargomuza bıraktık. Oyun başlarken ne kadar param vardı bakmadım. <laughs> Mesela ticaretimiz on dokuz oldu. üç buçuk K'da para verdi. kırk beş K falan vardı. Şu an kırk yedi K. kırk beş K vardı diye hatırlıyorum. Şu an kırk yedi K. Son bir kere daha götürelim Musun Full'a. Hatta götürmeyelim, boş verin. Böyle maaş verdim, kırk altıya indik geri, <laughs> anasını satayım. Bu taktik böyle arkadaşlar. Böyle çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar bu taktik. Eğer başka taktiklerde biliyorsanız yorumlara yazarsanız onların da videosunu çekerim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.